Merhaba arkadaşlar.
İçeri mi atarlar?
Burada vergi kaçırdığım zaman hapis cezası çok büyük.
Uğur yani Multimouse oyunuzu aldım sonunda.
Bak vergi kaçırdım.
Ee, buraya gelmişsin.
Buraya geldi işte ya dedi, cumartesi günü şey yapalım dedi.
Arkadaşlar bir dakika. Sesimi düzelttim arkadaşlar.
Sen sonra
Alyon, Alyon Casio.
Türk vatandaşı şey dedi. Ben ailemi Türk vatandaşı yaparım dedi. Ondan sonra
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geziyorum.
iş yapalım dedi.
Bunu da şey koyayım.
Ben iş yok kafamda dedi.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir de gel Ömer'e.
Ha?
Bir de. Erkek çorbası bir de.
on yıl içinde böyle parayı beklemiş gider ha.
Arkadaşlar şu anda suya koydum.
Tabii.
Gerçek söylüyorum.
Tabii. Çünkü insanın canı istiyor.
Arkadaşlar ee, size göstereceğim.
Burada yok öyle bir şey. Hep fast food.
Arkadaşlar şu anda geziyorum valla.
Bizim oğlum var, bir tane mesela şeyde var, bir iş yapıyor. Şeyde vardı, eee
Çok güzel arkadaşlar. Yakında kuzenim gelecek.
işte
Çok az, çok az kaldı onların gelmelerine arkadaşlar.
parayı yapacağız ve çok az geçen benim
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köpek gördünüz arkadaşlar.
Bak ben sana diyorum. Kazanır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi su gördüğünüz gibi. Su tarafları da göstereyim.
Mustafa, Mustafa Konya.
Ama burada fazla bir şey yok.
Aa,
Ee, market.
manyak.
Yani vallahi herhalde
Bu da arkadaşlar çok güzel.
iyi Mustafa
Şu anda Mersin'de arabada geziyorum. Işıklara geldim. Baba sarkasana. İngilizce şarkı baba.
Vallahi iyi oldu. Belki de bu bir sinyal Allah'tan.
Vallahi yarın da şimdi öncelikle herhalde.
Şöyle kapatayım arkadaşlar. Şarkıyı duymak istiyorsanız kapatayım.
Hı.
Ne yapayım Konya'ya yani savaşta canım ya illa bölgenin olan Konya yok.
Siz niye kızdın baba?
Kızgın
Bugün mü geldin?
Ses duyamıyorum.
Gelemem dedi.
Ses yok baba.
Biz onu açmaya çalışıyoruz.
Desene sen haftaya gel.
Yok şey, bir iş projesi vardı da.
Evet arkadaşlar.
Burada aman dedi şeye gitme dedi.
Böyleydi. Baba değiştirir misin şarkıyı?
Direkt buraya gel dedi. Şu projeye de görüşelim dedi.
Ya bırak baba, ben değiştiririm ya.
Benim iş bağlantısı
Ne bağlantısı?
Bırak ben değiştireceğim.
Ömer emniyet kemerini de takmıyorsun. Onun cezası var biliyorsun değil mi?
Buraya çekil. Polis var bak.
Azıcık dinle karını.
Bak kız. Ben sana kısmı dedim ama şarkıyı. Ama neyse arkadaşlar. Evet, YouTube'a atıyorum. Soğuk soğukta. Arkadaşlar araba için özür dilerim.
Yemek sepetini biliyor musun?
Şu anda bir yere gidiyoruz. Merak ediyorsunuz şu anda.
Tam tam ortada yemek sepeti. Ha, biliyorum.
Ama arkadaşlar formun oralarında gezmek çok güzel arkadaşlar ya.
Duydum da ama çok pahalı. Video çekiyor.
Ama ben arkadaşlar. Baba sesi biraz kıs.
İyi ki söylemişiz sana bak.
Ben gördüm orada.
Baba konuşamıyorum. Sesim sıkmıyor. Evet arkadaşlar.
Şimdi aynen o yemek sepetini gördüm hemen şey
Arkadaşlar paramın hepsi bitti. Multimouse oyuncağına verdim arkadaşlar. Yani. Ama elbise de aldım, aldığım elbiseleri size gösterdim.
Adana, Osmaniye, Antalya bayiliği savcılar, savcıya söz vermişler. Murat'ı falan görmeye.
Yani arkadaşlar böyle.
Yemek ekip hocası.
Arkadaşlar yani diyorsunuz bana yani Huriye Huriye video at video at video at.
Esnaflar oraya üye yapıyorsun.
İşte size video geldi bir tane.
Ben esnafları seni tanıyor abi.
Diyorsunuz işte Huriye video at, video gelsin, video istiyoruz diyorsanız, beni seviyorsanız işte size bir tane video geldi.
Hocası.
Ama fazla çekemiyorum arkadaşlar dediğim gibi.
Sonra bir şekilde üye
Çünkü meşgulüm. Bir de bilgisayarla oyun oynadığım için
Üye olduktan sonra dedi.
ee, olmuyor. Çünkü arkadaşlar şey var biliyorsunuz ki neydi ya?
Şeyler hemen para almıyor dedi. Yani aynı şey dedi.
Arkadaşlar benim yabancı YouTube kanalım olduğu için e, o yüzden YouTube kanalıma fazla video yüklemek zorunda kalıyorum. Bu benim tek kanalım arkadaşlar. Başka kanalım yok. Başka kanalım başka kanalım varsa diyorsanız yani ya ne bileyim yani benim sadece bu kanalım var yani Blue Wolf Night diye kanalım var.
Antalya
Hem arkadaşlar e, artık ben profilimi değiştiremiyorum. Böyle kaldı.
Dükkan oluyor mu?
E, yani <clears throat> bildiğiniz üzere
Ekip, ekip geziyor, pazarlıyor.
Hı.
Şu şey, lokanta esnafları var ya mesela.
gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda şurada
Değil mi esnaflar var? O sitenin hep esnafları geziyorsun.
annemle babamla geziyorum ama göstermeyeceğim onlara ben.
Esnafları on siteye üye yapıyorsun. Üye yaparken de altmış T L para alıyorsun.
Bana kızarlar.
altmış T L'nin on T L'si senin.
Baba değiştir şarkıyı. Yok. Hayır. Değiştir baba. Tam yeter. Bu şarkıyı benim arkadaşlar şu anda.
Şeyler atmış, istedikler atmış da Mersin'de
Ama bilemiyorum. Yani bir sürü dinlediğim şarkı var.
dokuz bin esnafla
Ee, yani öyle işte.
üye yapmak.
Adana'da
Evet arkadaşlar. Ee, neydi?
seksen milyon, seksen milyon, seksen milyon.
Ee, daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanları sevmeyeceğim. Bir de like at, like atmayanları sevmeyeceğim. Ha arkadaşlar, otuz bir Ağustos'ta okullar açılıyor. Merak et, merak ettiyseniz şu anda size video videoda söylüyorum. Ama ama su ama hiç like at atmıyorsanız ben video çekemem. Çünkü meşgulüm arkadaşlar. Meşgul oluyorum, video atamıyorum yani. Zamanım olmuyor yani, biliyorsunuz. Çünkü nedenlerini söyleyeyim mi? Bu videoda söylüyorum. Birincisi şarjım olmuyor. İkincisi e, telefonumda ve bilgisayarımda oyun oynuyorum. Yani o kadar arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlarımla sohbet ediyorum oyunda ama ama herkes bana laf atıyor ya, salak mısın?
Kapalı lan.
Bataryası da sıkıntı var ya, kendi kapanıyor.
Bana deli diyorlar arkadaşlar, bana salak diyorlar.
Doğru ya. Tak.
Ama neyse. Ne?
Şarjım yoksa, şarjım yoksa tak.
Evet arkadaşlar, bu kadar da şarjım yok. Ben sonra video çekerim. Ve bye bye. Sizi seviyorum.